Herkese merhaba arkadaşlar. Bu arabanın en son şeyi kırılmıştı arkadaşlar, hatırladığınıza göre. Şey kırılmıştı, pistonları size alayım. Burada bir tane daha var arkadaşlar. Uzaktan kumanda. Şimdi arkadaşlar çalışıyor mu diye bakacağız. Şarjdan söküyorum. Onu onu sikeyim. Şarj kablosu koptu sen. Arkadaşlar şimdi ben bunu şarja sokup geliyorum. Evet arkadaşlar, soktum bunu. Şimdi onu açıyoruz. Açtım. Gel bakalım, gel gel. Bunu koyayım. Tekerin zaten nasıl siktim. Kumandasını alıyoruz. Bakıyoruz, çalışıyor. Allah. Hemen tekeri yamuldu ya. Bakın arkadaşlar. Tekerinden arkadaşlar bakın yamulduk. Arkadaşlar uçak gibi. Gördüğünüz gibi tekeri gidik. Eskiden şöyle gidiyordu ya. Dur bir deneyeceğim öyle gitmeyi. Bak. Bakalım dip basık hala gidiyor mu? Aman okudum, kamerasını tutmak ne kadar zormuş. Aman okudum. Evet, şimdi size bu görüntüyü nasıl göstereceğim. Gitmiyor arkadaşlar. Arkadaşlar arabamız gidiyor. Bunu anladık. Ama tekeri de sikelim. <laughs> Evet, artı on sekiz yaş üzeri için uygundur arkadaşlar. İşte arabamız bu. Şimdi diğer arabayı getiriyorum. Diğer arabayı da göstermiş olurum. Bunun arkadaşlar pilli bu. Bunun pili az, bu da ama. İkisi, ikisi de pahalı bir araç. Pahalı araçlar. Bunun şarj Bunun şarjı az arkadaşlar. Şarjı az olduğu için böyle gidiyor. Zaten hızları yazıyor burada. Bu yirmi yedi kilometre gidiyormuş. Ama ama ben bunu ama arkadaşlar ben bunu ölçtüm. Bu araba otuz otuz beşe kadar çıkıyor. Bu da neredeydi lan o? Gösteriyorum. O da arkadaşlar otuz gidiyor. Yani bu otuz, bu otuz beş gidiyor. Bunları yarış yaptıracağım. Arkadaşlar bu arada şu kumandayla şu küçük alanda çalışıyor, göstereyim. Onun kumandası şurada. Ama bunun kumandasıyla şey çalışmıyor.
Kalite. Arkadaşlar görüşürüz. Gidiyor mu? Gidiyor ama tekerini yaptıracağım ben. Çünkü bu da yavaş gitmesini sağlıyor. Hadi yürü. Tamam. Evet. İşte arkadaşlar böyle arkasına yük bağlıyordum ben. Böyle pati attırıyordum. Şu an tabii patinin önüne koydum. Tabii. Tekerlen <clears throat> teker yamuk olduğu için arkadaşlar şimdi çok pati atmıyor kral. Amına koyayım. Bu videoya on like gelmezse yemin ediyorum yarıştırmayacağım. Şununla şunu yarıştıracağım. Ve tümsek tümsek çıkartmaya çalışacağım ve kumlu yolda süreceğim. He arkadaşlar hani dedim ya şurası kırık diye arabanın. İkinci bölümde mi? İlk ikinci birinci mi bölümde şurası kırık dedim ya. Bu arkadaşlar ben böyle dibine kadar basmıyorum arabayı. Yani bir tane bir tane küçük taş girecek mi? Bir tane küçük taş girmiş. Ondan kırılmış bura. Ya o video stok videolardı arkadaşlar. O videoyu saklıyorum. Eğer videoya yirmi like gelirse o onun bunun kırılma anını da çekeceğim, göndereceğim size. Taş bildiğin girmiş kırmış onu ya. yirmi like'da onu göstereceğim. on like'da şunların ikisini kapıştıracağım. Hadi bakalım, like'lar ellere. Abone olmayı unutmayın. Eğer arkadaşlar iki üç aya kadar yirmi beş abone olmazsak bunun üzerine oturacağım. Evet, bu biraz ağır oldu ama oturacağım. Hadi bakalım. Aralık mı Ekim mi? Ben bunu aralayacağım. Aralığa kadar yirmi beş abone olmazsa bunun üzerine diklemesine oturuyorum. Hadi bakayım, siz misiniz ben miyim? Hadi bay bay.